Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Caddebostan Trek'teyiz ve size harika bir bisiklet tanıtacağız. Bu bisiklet böyle her gördüğünüz yola çok rahat girebilen bir bisiklet ve Trek'in bayağı çamurda, yolda ve e, tırmanışta, inişte arkasına çanta takabileceğiniz bir gravel modeli arkadaşlar. Checkpoint ve bunu da Trek'in en yakışıklı <laughs> şeylerinden Oğuz'la beraber yapacağız.
Abi hoş geldin.
Yani en yakışıklı e, elemanlarından diyorum, öbürleri de yakışıklı ama bu en yakışıklısı. <laughs> Çünkü beni de çıkarmayabilirler.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
<laughs> Daha ne var dostum?
Eyvallah abi, teşekkür ederim. İyi abi, seni sormalı nasılsın?
Nasıl gidiyor, nasıl keyifler?
Şükür olsun.
Aynen.
Dükkandayız. Dükkanımız gene gıcır gıcır. Bütün haliyle bisikletlerimiz full durumda.
Aynen. Aynen. Burası en keyifli dükkanlardan biri çünkü böyle kahvenizi içerken mis gibi etrafınızda bir sürü bisiklet ve bir sürü trek var.
Yerli. Aynen. Kes, kesinlikle.
<laughs> Evet, şimdi gelelim şu canavara.
<laughs>
Şu kıpkırmızı daha yeni geldi.
Evet abi.
Biraz önce gördünüz zaten e, kurulumunu Emre ile beraber yaptık.
Şu an gör... Evet abi, şu an gördüğümüz bisikletimiz bizim e, gravel serimiz olan Checkpoint S L beş modelimiz.
Aynen.
E, bunun rengi de bizzat seçtik. Hem de iki bin yirmi iki rengidir bu bisikletimiz.
Aha, kıpkırmızı bir bisiklet.
Aynen. Özellikle tabii Checkpoint S L dememizin sebebi gene bildiğimiz gibi karbon gövdeye sahiptir bu bisikletimiz.
Hı hı.
Gene beş yüz O S V'li, bildiğimiz gibi S L olunca hep beş yüz O S V, S L R'da işte sekiz yüz O S V'lere kadar çıktık şu anda.
Aynen.
Ee, bu da dediğimiz gibi bir gravel versiyonumuz ve gravel'da işte Trek'in en büyük özelliklerinden biri gövdede ISOSPEED dediğimiz teknolojimiz gene Checkpoint'in gövdesinin özelliğinde var. Ee, önlü arkalı değil Domane gibi ama bunda da gene Madone gibi, Domane gibi arka tarafta ISOSpeed'i kullanıyor.
Hı hı.
Bil-,
Evet, bu ISOSPEED demek arkadaşlar. Burada böyle bir yaylanma var.
bildiğimiz gibi şu, şu, şu hareketi bir amortisör gibi yukarı aşağı değil de ileri geri hareket ettirerekten hem sizin performansınıza etki etmeden hem de sizin konforunuzu sağlamak amaçlı yapılan bir sistem aslında.
Hı hı. Evet, o hani dediğimiz o İşte her yola gelebildiğiniz bisikletin bu rahatlığı sizi gerçekten uzun mesafelerde çok rahat ettirecektir ki, çünkü bundan işte arkaya çantaları falan koyup bir sürü her yerinde, şimdi biraz sonra söyleyeceğiz, delikler var çanta koymak için.
Aynen öyle. Kesinlikle abi ve gör Kesinlikle.
Çok uzun süre e, yolla gidebilirsiniz.
Bisiklet üstünden inmeyeceğiniz bir bisiklet bu. ISOSPEED gene bu e, sele borusunun bağlandığı aparat, yani gövdenin sele borusu borusu aslında gövdeyle tamamen ayrı.
Hı hı.
Burada bir mafsal eşliğinde tutan bir sistem. Gerçi birkaç bisikletimizde daha bunlardan bahsetmiştik.
Aynen. Aynen.
Ee, üzerinde Shimano'nun G R X R X altı yüz diye adlandırdığımız e, model ekipmana sahip. G R X'te bildiğimiz üzere bu tarz gravel ve city, bazı city bike modellerinde işte hibrit tarzda dediğimiz bisikletlerde kullandığı grup settir bu.
Hı hı.
Arkada on bir dişlimiz, önde ikili dişlimiz vardır. E, dişli oranlarına, e, modellere gene bizim alatin nokta com nokta t r sitesinden de bakabilir arkadaşlar detaylı olarak isterlerse. E, bu bir gravel olduğu için biz biraz görseli de yansıtmak istedik aslında izleyicilere.
Evet.
E, bu gördüğümüz, e, heybe çantamız ve, e, bagajımız aslında bisikletin tabii üstünde gelmiyor. Bu sizin tercihinize bağlı.
Hı hı. Bunlar ekstradan alınıyor arkadaşlar.
Bunlar aslında ekstra çok basit bağlanabilen bir heybe çantamız var burada. E, onları da size göstermek istedik. Gene Bontrager markamızındır. Bu Trek'in kendi markası. E, gayet şık bir çanta. E, üzerine gene Bontrager'a ait bir, e, bagajımız var. E, arzu edilirse tabii daha büyük çaptaki heybe çantalarla da adapte olabilen bir şey.
Hı hı. Ama buna işte iki tane buraya takıyorsun, üste takabiliyorsun falan, yani yeterince.
Tabii Bontrager olmasının en büyük sebebi de bu çantanın altında aslında direkt, e, bagaja kilitlenebilir bir sisteme sahip olması. Sök takı çok kolay bir üründür.
Yani geldin mesela bir yere, bisikleti bir yere kilitliyorsun, bunu da alıp hemen oteline gidebiliyorsun mesela ya.
Aynen. Hemencecik, hemencecik takıp çıkarabiliyorsun bunu.
Aha.
O anlamda çok güzel bir ürün. Ee, ürünümüzün aslında en büyük özelliklerinden biri de, şimdi genelde artık, e, lastikler hep tubeless'a dönmeye başladı.
Hı hı.
İşte ya iç lastik ben ne yaparım, işte değiştirebilir miyim, değiştiremez miyim? Uzun yolda ben abi bilmiyorum, işte hadi bana gel bir iç lastik değişimini öğret.
Hı hı.
Aslında böyle bir şeyimiz Türkiye'de de olmadığı için genelde hep samimi olduğumuz işte müşterilerimiz de artık bir nevi bir saatten sonra arkadaşımız oluyor artık. Onlara biz belli başlı kendi inisiyatiflerimizi dahilinde gösteriyoruz. Bu o sorunu ortadan kaldıran da bir model.
Evet.
Direkt tubeless olarak geliyor ve tubeless özellikli bir lastikle geliyor. Biz içine tabii müşteriye vermeden önce sıvısını eklemiyoruz.
Zaten sıvısı içinde çıkıyor ama değil mi?
Çıkıyor tabii tabii de ürün kutusunda birlikte geliyor.
Yani kutusunun içinde çıkıyor.
Kesinlikle Trek bisiklet alırken tubeless lastikli bir ürün alıyorsanız bilin ki onun sıvısı eklenmemiştir.
Aha.
Siz satın aldığınızda ekleniyordur.
Aynen. Ya bunun da özelliği arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyelim. Mesela girdi, lastiğiniz patladı, o sıvı içinde varsa o hemen e, ufak bir, yani çok büyük bir yarık değilse tabii, o hemen orayı dolduruyor ve siz belki bazen fark etmeden bile devam edebiliyorsunuz sürüşe.
Kesinlikle öyle. Ya çok büyük kesikler olmadığı sürece tabii.
Aynen.
Yani sıvının kapatamayacağı kadar. Sonrasında işte havaya bastım ve devam ettim modu.
Hı hı. Ki bu tubeless'lar için ayrıca E, kitler de var arkadaşlar. O kitlerde en son benim e, M T B sürüşünde bir patlamıştı.
<laughs> Aynen abi.
Orada o kit olmasaydı bittiydik. O sıvı çıkardı içinden.
Kesinlikle.
Evet, bir deliği o kapattı ama iki tane yerden patlamış. Öbürü bayağı büyüktü. Orayı da Sinan abiyle beraber e, kiti hallettik ve devam ettik sürüşümüze yani.
Kesinlikle. Sinan abimizin. Evet. Şimdi bu e, ekstrasında gravel bir bisiklet olduğu için bağlantı aparatları çok fazla olan bir bisiklet.
Hı hı.
Biz şu an bir çamurluk adapte etmedik sizi çok boğmamak adına.
Aynen.
E, buna bir çamurluk da adapte edebiliyoruz bu arada.
Hı hı.
Çamurluk için gayet kendi hem maşasının burasında hem maşanın üst tarafında e, çamurluk takma yerlerimiz var.
Evet.
Şayet gene
Buralara şey de çanta falan da koyabiliyoruz değil mi? Bakın burada noktalar var.
tabii abi oraya hani aynen ön bagajlar, çantalar, bu bir gravel bisiklet ve her şeye takabiliyorsunuz.
Buradaki noktalarda aslında vida, ön bagaj koyabiliyorsun. Suluk koyabilirsin.
Buralarda gördüğümüz üç tane versiyon da artık e, kullandığınız e, bagajın e, versiyonuna göre rahatça size bir sistem verebilmesi için yapmış.
Özelliğine göre değişiyor.
E, gene arka tarafta da işte şuradaki deliğimiz olsun ve lastiğin ön tarafında, iç tarafında gövdenin olan o bağlantı yeri olsun. Bagaj için komple bunların hepsi mevcut.
Hı hı.
Bu bisikletin artı bir özelliği, işte biz gene görsel olarak sizlere göstermek istedik. Burada matara kafesi ve mataralarımız var. Her bisiklette aslında iki tanedir ama bu gravel olduğu için arzu ederseniz şurada gene üç delikli bir yerimiz var.
Evet.
Buraya da bir matara kafesi, arzu ederseniz üst tarafta da bir matara kafesimiz mevcut.
Aynen. Burada bir tane. Şu altta da bir şeyler var.
Altta da abi şurada burada gördüklerimizde gene belli başlı heybe çantalar var.
Şu tarafta bak. Orada bir değil. Oraya da bir heybe falan takmak için herhalde, değil mi?
Böyle güzel monte edilmelik veyahut da sen atıyorum e, alet edevatların vardır özel aparatlı.
Hı hı.
Onları da takabiliyorsun ama genelde gravel'cılar bu ara mesafeyi genelde şey için kullanır. Uzun çantalar için kullanıyorlar.
Evet, böyle böyle bir çantalar oluyor.
Ama size gene de bunu adapte ediyor. Gene işte bir gravel olduğu için altta bir korumamız da mevcut.
Hı hı.
Bu gayet
Evet, burada taşlar, top, her yola girdiğiniz için burada bazı sıkıntılar yaratabilir.
gayet de sert bir ürün. Yani sert bir plastik ve hani e, kalınlık açısından da bayağı kalın bir ürün.
Aynen.
E, gene bizim yol bisikletinde Domane'de olan, Endurance bisikletimizde olan işte frame case'i dediğimiz yerimiz de mevcut bu bisikletimizde gene.
Evet, burası çok güzel arkadaşlar.
E, atıyorum ıvır zıvırımı çok fazla bende yer kaplıyor. Gene bu muhteşem çantamız var burada.
Hı hı. Aynen.
İşte şurada hemen görsel olarak gösterelim size.
Buraya pompanı, bilmem ne hepsini koyabiliyorsun.
Kesinlikle levyen iç lastik yerin, işte hazır e, anında hava basabilen tüplerimiz.
Hı hı.
Bunları kesinlikle aynen görsel olarak da size zaten çok açık bir şekilde belli etmiş.
İşte o kiti falan buraya koyacaksın ve sonrasında unutacaksın. Hı hı.
Ve burası gayet müsait de bir alan. Ah ben zorlanır mıyım diyebileceğiniz bir alan da değil aslında.
Evet. Yani buradan şuraya kadar ve şuraya kadar boşluk var.
Evet abi, yani şöyle attığımızda bayağı üst tarafa kadar e, gönderebildiğiniz bir çantanız var.
Yani. Aynen. Oraya mesela yedek para bile koyabilirsin.
Abi her şeyi koyabilirsin.
Herhangi bir şey. Aynen.
Çantanın kullanımı tamamen size ait. <laughs> Nasıl arzu ederseniz kullanabilirsiniz.
<laughs>
Böyle bir frame case yerimiz var.
E, ekstrasında aslında şunu da göstermek istiyorum. Bizim gene çok adapte ürünlerimiz var. Hemen kapattım ama şurada hemen ben size göstereceğim.
Hı hı.
E, alyan çakı setimizde bildiğimiz üzere bizim vazgeçilmezlerimizden hayat kurtaran bir aparat.
Ve burada ufacık.
Burada da Bits Integrated Multitool dediği Bontrager'ın çok güzel bir e, şeyi var, e, aparatı.
Hı hı. Tamam, çıkarma çıkarma şuradan.
Onu da e, çok özel bir tasarımı var. Buraya gelen müşterilerimize, görmek isteyenlere bizzat açıp tek tek de gösterebilirim.
Ya. Bakın ufacık yani parmak parmak kadar yani.
Yani ufacık ama içinde sekiz alyanı bile var. Ama onları böyle o kadar iyi dizayn etmiş ki altıgen mesela genelde alyanlar onu üçgen gibi gösterip arada kullanabileceğiniz bir ürün.
Aha. Hmm.
Ve bunu da buradaki frame case'e adapte edebilmeniz için bir yeri var abi.
Ha, burada yeri var. Aha.
Kesinlikle ve çok hafif de bir ürün.
Aa, süper.
O yüzden e, Trek bu anlamda bu tarz ürünlerde genelde hep entegre çalışmaya çalışıyor.
Evet. Evet. Şey,
Gene çok entegre dediğimiz gidon boğazımızdaki o
burada biraz da gidondan bahsedelim abi. Bunun böyle bir e, şeyi titreşim alıcı bir özelliği var mı?
titreşim alıcı aslında zaten gövdeniz karbon olduğu için oradan bir titreşim azaltıyorsun ama literatüründe tabii bu alüminyum gidon ve gidon boğazıdır.
Ha.
Ama tabii gravel'larda daha çok açılı gidon kullanıldığı için şöyle karşıdan çektiğinde de zaten görürsün.
Hmm.
Bu da seni uzun yolda biraz rahatlatmak amaçlı, işte daha çekiş kuvvetini arttırmak amaçlı kullandığı bir gidon tasarımı var. Yani yol bisikletlerinden farklı bir tasarıma sahiptir bu.
Hı hı. Bu arada arkadaşlar bu e, şu andaki S L beş modeli.
Evet.
Yani şu arkada mesela daha farklı modeller var.
Arkada canavarlar var.
Şimdi aynı işte onlar da checkpoint. Biraz sonra onlara da şöyle bir göz atarız.
Onlara şöyle, şöyle bir göz atarız aynen abi. Burada gene bizim blender aparatlarımız var.
Hı hı.
İşte bu sizin ürününüzle beraber gelen bir ürün değil. Bunun sadece teklisi geliyor. Bu çiftli bir üründür. Ee, buna işte üst tarafa Garmin adaptörünüzü, alt tarafa da ışık adaptörünüzü takıp ya da GoPro'yu takabiliyorsunuz.
Aynen. Ya da GoPro'yu bile takabilirsiniz buraya. Yani tam GoPro'nun girmesi şeydi.
Aynen, kesinlikle.
Ben Emonda'ya bağlıyorum onu şimdi.
Ya de, aynen dediğimiz gibi tamamen entegre çalışabileceğiniz bir ürün. Ee, işte lastiklerinden bahsettik. İşte hidrolik disk frendir bu arada. Zaten söylediğimiz grup sette onun harici yok.
Hı hı. İşte bu lastikler nedir abi?
Abi lastikler e, biraz daha tırtıklı, yani aslına baktığında çok çok fazla diş varmış gibi gözüküyor ama çok yükseltili bir diş değildir.
Hı hı. Tubeless ama aynen.
Bu da işte atıyorum senin hem e, gidebileceğin düz e, asfalt yollarda hem soğuk asfaltta, işte atıyorum ben çok uzun yola gideceğim ama hangi parkurdan geçeceğimi bilmiyorum ama kuru toprağa da gireceksin, çok çamurlu yere de gireceksin.
Hı hı. Hı hı.
Bu da seni idame edebilecek, yolda bırakmayacak bir lastik.
Aynen.
Gene tubeless lastik geliyor bu arada. Hani tubeless uyumlu sistemden hariç tubeless bir lastik de geliyor ki tubeless lastikler biliyorsunuz daha da maliyetli ürünler aslına bakarsanız.
Hı hı. Aynen, aynen.
O yüzden o lastikler de canavar gibi. Yine Bontrager'ın G R bir Timushu diye geçen lastik e, modeli.
Hı hı. Yani bu modeli aldığınız zaman arkadaşlar biraz önce dediğim gibi her yolda çok rahat kullanabilirsiniz.
Değinebileceğimiz.
Yani illa çamura gireceğim, ben dağa, dağa da çıkacağım ve yolda da gideceğim, bakkala gideceğim dersen bile bu çok rahat kullanılabilir.
Aynen abi. Abi her türlü. <laughs>
Tırmanışta kullanabilirsin. Mesela Ben üç sene önce yine Erciyes'e tırmanırken yanımda bir checkpoint de vardı. Burak'ın bisikleti, Burak checkpoint'le tırmandı ve ben Madonna tırmanırken yanımdan aynı şekilde geldi o da.
Evet. Yani çok evet bir, bir yere sınırlandıramayacağınız bir ürün.
Aha, aynen.
Yani birçok alanda kullanacağınız bir ürün.
Ki yani işte yani bir Madon'dan daha çok alanda kullanabiliyorsun açıkçası.
Tabii ki.
Özellikle kışın ee, böyle ve Türkiye'deki yollarda, normal yolda bile giderken, çünkü şu anda <laughs> üst tarafı kazmışlar abi.
Tabii ki. Evet abi.
<laughs> Direkt böyle e, Emonda ile giderken orada bir duruyorsun, iniyorsun, öyle devam ediyorsun.
Evet, önce ön caddede yeni bir çalışma.
Ve şöyle de bir şey var mesela e, Çeşme Gran Fondo'da da <laughs> bundan çok daha fazla şansınız var.
<laughs> Evet, soğuk asfaltta.
<laughs> Yolun kalitesinden dolayı.
Aynen abi. Yani atıyorum kışın uzun turu yapıyorum ama yazın genelde şehir içindeyim.
<laughs>
Lastik değiştirebilirsin. Yani bu arada bunu iç lastikte de kullanabilirsin.
Ha, değil mi?
Hani şey değil.
Bu otuzluk lastik mi oluyor? Kaç oluyor abi?
Abi bunda kırklık lastik var.
kırklık. Ha.
Bayağı geniş de bir lastikle geliyor.
Aynen. Bayağı M T B lastiği gibi lastik yani.
Ee, şurada gösterebiliriz yedi yüze kırk diye.
Hı hı.
Ama bunu tabii biraz daha dişli lastikte de kullanma, e, opsiyonum var. Çünkü ön çatal bayağı açık.
Hı hı.
Keza arka taraf da öyledir. Biraz daha dişli ya da biraz daha yedi yüze kırk iki kırk dört ölçülerinde.
O yapacağın tura ve gireceğin parkura göre değişir.
Kesinlikle abi. İstiyorsan dediğin gibi yani her parkur dememizin sebebi o. Ya aldın ama belki sen o sene bir tur yapacaksın.
Hı hı.
Sonrasında belki uzun bir ara vereceksin ama onun sonrasında istiyorsan bu bisiklete biraz daha ince ve dişsiz bir lastik takıp bir yol bisikleti kıvamında az çok alabilirsin.
Aynen.
Ha bu çok yüzde beşlerle onlarla ölçülecek bir şeyler değil ama senin işini idame ettirebileceğin bir bisiklet haline geliyor.
Aynen.
Aslında çok kompakt bir bisiklet.
Evet. Şimdi öbür arkadaşlara bakalım. Şöyle bir göz gezdirelim.
Öbür arkadaşlar da hemen arkasına biraz dizdik sizler için. S L beşin bir rengi daha var.
Hı hı.
Ee, onu çok buraya boğmamak için getirmedik. Burada bu serimizin, S L serimizin en, e, üst modeli diyebiliriz S L R'dan önceki. Gene gövde olarak aynı, bütün o bahsettiğimiz bağlantı yerleri, işte frame case'imiz, her şeyimiz gene aynı ama bunun üstünde çok bambaşka daha bir grup set var.
Hı hı. Evet. Zaten Trek'te genelde böyledir arkadaşlar.
Bunda
Yani Madone S L altı ile S L dokuzun arasındaki fark genelde frame setler ve jantlar oluyor.
kesinlikle, kesinlikle öyle abi. Genelde S L serisini beşte başlatıp yedide bitirir.
Hı hı.
Ee, ondan sonra S L R'da genelde altı, yedi, sekiz, dokuzu görebiliyoruz.
S L R'a geçiyor.
Ee, bu da S L altı E-Tap diye geçen modeli. Bunda tamamen kablosuz teknolojide sahip SRAM Rival serimiz var.
Evet, bunda SRAM var galiba. Hı hı.
Arka on ikili, ön tekli ayna kola, e, sahip. Gene disk frenli, gene tubeless geliyor.
Hı hı.
Bunda tabi grup setten hariç jant setimiz de bir tık üstte. E, Paradigm Comp yirmi beş dediğimiz biraz daha hafifleştirilmiş bir alüminyum janta sahip.
Hı hı. Rengi de can canlı bayağı.
E, onun rengi de bayağı can canlı. E, hemen arkasında da bunun Shimano versiyonu var.
Hı hı.
E, gene S L altı diye geçer. Bu E-Tap'e eklemiyoruz. Bunda da Shimano'nun G R X R X sekiz yüz on modeli var.
Hı hı.
Aslında altı yüzle arasındaki fark işte bir nevi yol bisikletinde yüz beşe Ultegra gibi diyebilirsin abi.
Hı hı.
Bunda biraz daha materyal farklılıkları var ve çalışma sistemi biraz daha iyi. Aslında E, S L beşten tek farkı bunun e, jant seti ve grup seti, aynı S L altı E-Tap'te olduğu gibi.
Hı hı.
Buna da gene her şeyi adapte edebiliyorsunuz.
Aynen.
Çamurluk, bagaj, heybe çanta, işte gravel'da kullanılan o uzun gövde çantalar, sele arkası çantası, her şeyi adapte etme olasılığınız olan bir bisiklet bu da.
Aynen. Burada canım Shimano'm var.
<laughs> Canım Shimano.
<laughs> Evet, Shimano'nun bir artısı arkadaşlar, her yerde çok rahat bir şekilde değil mi? Bunun servisini bulabiliyorsun.
Kesinlikle abi.
Yani o bu mesela işte mesela Campagnolo bir e, grup set aldığınız zaman atıyorum Kütahya'da bunu e, problem yaşayabilirsiniz.
Yani çok çok zor. Ki hani sadece il, e, Türkiye içi düşünmeyip de dünya çapında düşündüğünüzde de bu böyle aslında.
Aha. Aynen, aynen.
Okey, hani Shimano, SRAM, e, Campagnolo bunlar grup set üreten firmalar. Arada bazı böyle ufak tefek parçalar üreten firmalar da var.
Hı hı.
İşte F S A gibi birçok firma var.
Aynen.
Ama literatürde bu işin çok geniş kapsamda yapan Shimano.
Aynen.
Yani onu kimse aksini iddia edemez.
Hı hı.
Arkasından en iyi şekilde gelen firma da SRAM. Ki e, bu pandemi sürecinde zaten biraz bizi Shimano, biraz SRAM idare etmeye çalıştı.
Aynen.
Şu an mutlak sorun ki e, yedek parça bulmamız sıkıntı, işte bisikletlerin üretimi oluyor ama yedek parça olma, hepsi çok birbirine komplike ürünler olduğu için biri olmazsa olmaz yani.
Hı hı.
Lastik olmasa bisiklete binemiyorsun. İşte atıyorum teli olmasa jant bir yere sürtüyor, binemiyorsun.
Aynen öyle. Hı hı.
Gene o anlamda hani ilk başta dediğimiz gibi çokça da müşterilerimizi e, tatmin etmeye çalışıyoruz. Gene elinde iyi mal bulunduran firmalardan biriyiz.
Aynen. Evet.
Ama dediğimiz gibi o iki yıllık, üç yıllık süreçte gerçekten ciddi sıkıntılar var. Belki ileriki yıllarda daha da büyük sıkıntılar olacak.
Heh, tam onu diyecektim. Eğer hep bana soruyorlar abi şu bisikleti buldum alayım mı? Valla bisiklet bulduysanız size uygunsa alın abi.
Alın abi. <laughs> Kesinlikle alın abi.
<laughs> Yani yani bütçeniz yetiyorsa alın yani. Çünkü daha bunlar farklı boyutlara gelebilir ve işte bu yedek parça sıkıntısı yüzünden de bisiklet bulunamıyor yani.
Kesinlikle.
Yurt dışından gelmiyor yani.
Kesinlikle.
Markanın burada yaptığı bir durum yok yani.
Aynen öyle.
Trek Türkiye getirmiyor değil, alamıyor yani. Öyle bir durum var ve bu tür diğer markalarda da aynı şekilde.
Aynen öyle. Kesinlikle. Bütün dünyada, dünyada böyle, dünyadaki distribütörlerle konuşulmuş da bir şey bu.
Dünyada böyle, sadece Türkiye'de de değil. O yüzden aynen.
Onlar da aynı sıkıntı yaşıyor ki şu an şey yani köşe kapmaca gibi sen stoklarını gördüğün an çekiyorsun ve diğeri alamıyor gibi.
Değil mi?
<laughs> Şu an öyle bir pozisyondayız yani.
Aynen aynen. <laughs> Aynen. Evet. Teşekkür ederiz dostum.
Biz teşekkür ederiz abi, ne demek.
Vallahi süpersin.
Her zaman bekliyoruz.
Aynen. Evet arkadaşlar. Mis gibi bisiklet. Eğer bu tür e, parkurlarda sürmeyi seviyorsanız M T B'nin bir, bir üst versiyonu. Çünkü M T B'de de yol, e, normal yollarda sürebilirsiniz ama bunda uzun mesafelerde kat edebilirsiniz ve bu gidon ve duruş pozisyonundan dolayı daha rahat edersiniz. Evet, hadi bakalım. Bugünlük bu kadar.
Pazartesi günleri canlı yayınları kaçırmayın arkadaşlar. Orada her pazartesi süper canlı yayınlar gelecek. Çok süper konuklar ve gündemi biraz daha tartışacağız. Gündemle ilgili yani önümüzdeki yarışlar, geçmiş yarışlar, yeni e, ürünler çıktığı zaman oralarda göstereceğiz. Ve pazartesi günü saat dokuzda mutlaka canlı yayına Asla Durma'ya bekliyorum. Ama bugünlük bu kadar. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda görüşürüz.